dokuzuncu Sınıf Fizik Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa elli iki. Ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. dokuzuncu Sınıf Fizik Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa elli iki. Su yüzeyinde yürüyebilir misin? Basilisk kertenkeleleri, sivrisinekler, gerit böcekleri, cüce kök kurdu böceği, balıkçı örümcekler gibi bazı canlıların su üzerinde yürüyebildiğini biliyor muydunuz? Cevap: evet, basilisk kertenkeleleri, sivrisinekler, gerit böcekleri, cüce kök kurdu böceği ve balıkçı örümcekler gibi bazı canlılar su üzerinde yürüyebilir. Bu canlılar, su yüzeyinde yürüyebilmek için özel yapılar veya mekanizmalar geliştirmişlerdir. Örneğin, basilisk kertenkeleleri su yüzeyinde yürüyebilmek için bacaklarındaki uzun tüyleri kullanırlar veya bazı sivrisinekler su yüzeyinde yürüyebilmek için kıvrık kuyruklarına sahiptir. Musluk ucundan düşen bir su damlası neden küre şeklindedir? Cevap: musluk ucundan düşen bir su damlası, suyun yüksek hızda hareket etmesi nedeniyle küre şeklindedir. Su hızlandıkça ve uçtuğu yere yaklaştıkça su molekülleri arasında oluşan gerilim, suyun kendine göre şekil almasına neden olur. Bu gerilim, su moleküllerinin dış kısmına yerleştirilmiş olan moleküllerin daha sıkı bir şekilde bir araya gelmesine neden olur. Bu nedenle su damlası küre şeklindedir. Yönerge, aşağıdaki şekilde bir su bardağı içinde yer alan su molekülleri modellenmiştir. Verilen şekilden ve metinden yararlanarak aşağıdaki soruları cevaplayınız. Yüzey gerilimi hidrojen ve oksijen atomlarından oluşmuş su molekülleri arasındaki etkileşim kuvvetleri F sembolü ile gösterilmiştir. Suyun dış kısımlarındaki moleküllere etki eden net kuvvetler içe doğru iken iç kısımlardaki moleküllere etki eden kuvvetler dengelenmiştir. Birim hacme düşen molekül sayısı daha fazla olsaydı etkileşim kuvvetlerinin sayısı da daha büyük olacaktı. Kuvvetlerin sayısının artması sıvının ovalleşmesinde rol oynayan etmenlerin başında gelmektedir. Bir sıvının yüzeyindeki esnekliğin ölçüsü olan yüzey gerilimi, yüzeydeki moleküllere etki eden kuvvetler dengelenemediği için oluşur. Yüzey gerilimi, sıvı yüzeyinin birim uzunluğunu gergin tutan kuvvettir. bir. Yukarıdaki metinden hareketle verilen kuvvetlerin dengelenmemiş olması sonucu oluşan, sıvının şekline ilişkin fiziksel kavram nedir? Cevap, sıvı yüzeyinde oluşan durum yüzey gerilimi olarak adlandırılır. dokuzuncu Sınıf Fizik Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa elli iki ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.